Çok çok zor bir testi söylemek istiyorum. İnsanlarımızın özgürlüğü, onuru, hakları ülkenin bölünmesinden daha önemlidir. Devletin kendisinden daha önemlidir. Devlet insanları mutlu etmek için vardır. Anayasada aramızdaki bir sözleşmedir. Beğendiğin ülkenin sözleşmesine girersin, beğenmediğine gitmezsin. Böyle bir hakkın vardır. Bunun için yaparsın bu sözleşmeyi. Devlet devam etsin diye yapmazsın. Devlet beni korusun, beni eğitsin, düşmanlarıma karşı korusun, geleceğimi garanti altına alsın diye yaşarsın bir ülkede. Çok sert, tekrar ediyorum. Türkiye'nin insanları mutluluğu, onuru, haysiyeti bir kısmının değil, tümünün birer birer bu ülkenin bölünmesinden daha önemlidir diyebiliyorsanız doğru yoldayız, bu işin sonunda güzel bir şey çıkar. Eğer yok hayır, bu bize fazla gelir diyorsanız Sayın Başkan tavsiyem bu işi kısa yoldan kesin, altından kalkamazsınız. Teşekkür ederim.